Öyle değil mi?
Evet.
Onu yemez. Onun için Diyanet İşleri Başkanlığı, Din İşleri Yüksek Kurulu benim ve Havari İbrahim'in, bu imamlık yapıyordu Kaynaşlı'da arkadaşımız.
Evet.
Din İşleri Yüksek Kurulu kafir olduğumuza, dinden çıktığımıza, mürted olduğumuza fetva verdi ya.
Evet.
Hakan Bey, bunu söyleyince inanmıyorlar ha. İnsanlar, dinleyenler. Yemin mi edeyim ya, elimizde belgeler var, mahkemeye de verdik belgeleri.
Evet.
Ve Mehmet Görmez'in başında bulunduğu Diyanet ve Erdoğan'ın bilgisi ve onayıyla Cumhuriyet tarihinde ilk defa olmuştur bu ha.
Evet. Evet.
İslam dışı inanç sahibi, kafir, mürted olduğumuza fetva verdiler. Bu fetvaya <laughs> dayanarak yasal işlem yapıp İbrahim imamlıktan attılar. Arkasında namaz kılınmaz, İslam'dan çıktı diye. Güler misin, ağlar mısın? Ve duymuyorlar, hala duymuyorlar. Yani hala söylüyorum, duymuyorlar. Yarın mahşer günü görecekler. Deliği de görecekler, Mesih'i de görecekler. Saçlarını, başlarını yolacaklar. Ve gerçekten üzülmüyorum ha, acıyorum hallerine. Yani körlüklerine acıyorum. Ama uyarıyorum, halkımı uyarıyorum. Sadece siyasal İslam konusunda değil. Ben Papa'yı kabul etmiyorum. Papa, Hristiyan literatüründe baba, Tanrı demek.
Evet.
Sen kim oluyorsun da Papa unvanını kullanıyorsun? İsa kralın hakkı krala, Tanrı'nın hakkı Tanrı'ya diyor. Sen din devleti kurmuşsun. Hala Vatikan yine bir din devletidir. Devlet başkanı olarak karşılanıyor.
Evet.
İsa diyor ki benim krallığım göklerdendir diyor. İnsanlardan değildir diyor. Papayı konsil seçiyor.
Evet.
He? Böyle değil mi yani bu? Dolayısıyla diyorlar ki işte Papa seni kabul ediyor mu? Ya Mesih Papa'yı kabul ediyor mu? Onu sorun bana. Yani Papa'nın, o kilisenin o teokratik din devletini ve din öğretisini ben kabul ediyor muyum? Mesih kabul ediyor mu? Yani Hristiyan, siyasal Hristiyanlık da beladır, siyasal İslam da beladır. Ve İslam dünyası bundan kurtulmadıkça da iç barış da sağlayamaz.
Evet.
Demokratik bir hukuk devleti oluşturamaz, bir medeniyet oluşturamaz, özgürlük olamaz. Yani bir özgürlük olamaz. Onun için bu dini kurumların tıpkı Avrupa'daki gibi
Evet.
devlet dışında, değil mi? Devletten ayrı, özerk yapılar olarak yapılandırılması gerekiyor. Ve din devlet işlerinin lafta değil, sözde değil, kurumsal olarak ne yapması gerekiyor? Yani birbirinden ayrılması gerekiyor. Söyleyeceğim bu yani. Teşekkür ediyorum şimdilik.